Gözümüze. Bir sürü platform oyun çıkartıp bunu neredeyse sıfır hatayla yapan Rockstar dışında firma kalmadı gibi bu işi becerebilen. Ki onlar da bu pürüzsüz oyun çıkarma işinde hakikaten bir numara oldular. Tabi bir de özel oyunlar var, onları saymıyorum. Yani God of War, Last of Us vesaire vesaire gibi.
Ya bu adamı ne hale getirmişler harbiden ya Fortnite'ta.
Onlar sonuçta tek platforma çıkan oyunlar. Bir oyunun çıktığı platform sayısı birden fazla olmaya başlayınca hatalar da yoğunlaşmaya başlıyor. C D Projekt'in oyuncularla kurduğu dostane ilişkiyi severim, sayarım, yaptıkları işlere de saygım büyük. Bu durum hala daha değişmedi. Fakat bu oyunu PlayStation dörtte oynayan bir insan olsaydım gerçekten canım çok sıkılırdı. İnsanların bu duruma isyan etmesini ve can sıkmasını da çok iyi anlıyorum. O yüzden bu videoda bu duruma bir işaret etmek istedim. Umarım en yakın zamanda tamamen bu sorunlardan arındırırlar oyunu. Şey muhabbetleri de oluyor tabii. Abi oyuncular erken çıksın istiyordu. Şimdi erken çıkınca da hata var diye kızıyorlar diye bir şey olabilir arkadaşlar. Bu oyuncuların hepsi aynı insan değil. Sanki PlayStation dört sahipleri toplanmışlar kendi aralarında imza atmışlar da bu oyun erken çıksın hatalı olsa oynarız demişler de oyun çıkınca oynamayacağız biz ya demişler gibi bir ya şey yapmaya gerek yok yani. <laughs> Bir oyuncu en doğal talebi mevcut platformda istediği oyunu sağlıklı bir şekilde oynayabilmek.
Benim dünkü durum gibi bu işte.
İçerikten bağımsız olarak teknik anlamda sağlıklı bir şekilde oynamak abi. En temel talep bu. Yani oyunun iyiliğinden önce oyunu oynayabiliyor olman en önemli şart. Türkçe çeviri. Şimdi gelelim Türkçe çeviri olaylarına. Dün gece bir görsel çıktı ortaya abi. İnternete düştü. Ben de o sayede görebildim. Elraen'in paylaşımı bu olayı görmeme vesile oldu. Normalde orijinali bu olan bir kelimeyi bu şekilde çevirmişler. Nereden baksanız saçma bir çeviri olmuş. Bu çevirinin ortaya çıkmasının ardından çeviriyi yapan ekipten de bir açıklama geldi. Özür dilediler. Bunun bir hata olduğunu ve ilk yamada düzeleceğini söylediler. Bu tarz bir durum karşısında hızlı reaksiyon almaları önemli. En azından oyuncular olarak karşımızda bir muhatap bulmuş olduk. Kafalarını kuma gömmemeleri pozitif bir durum. Maalesef çeviri tarafında böyle bir hata yapılmış olması, bu hata bu arada yazım hatası değil yani.
Elraen.
Hani büyük ihtimalle üzerine düşünülememiş bir hata. Art niyetli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani neden bir insan art niyetli bir şekilde böyle bir şey yazsın yani? Bana saçma geliyor. Belki kendince komik olacağını düşündüğü bir mizah şekli yapmak istedi. Belki farklı bir düşüncesi vardı. Belki de üzerine çok düşünmeden ha böyle komik oldu deyip koydu. Belki de hiç bu açıdan bakmadı
Dün Enis'e mesaj attım gece. Uyudun mu diye. Sabah e, uyumuştum abi yazdı. Sonra dedim ki çok şey kaçırdın. Kapalı bir nude attım. Nude denmez işte. <laughs>
bile olay. Bunlar çok olabilecek şeyler. Her insan hata yapar abi. Bu çeviriyi yapan arkadaşımız da bir hata yapmış ve sonrasında da özür dilenmiş. Ya burada kimseyi zaten linç edip niyet okuması yapmak gibi falan durumum yok. Sadece ortada böyle bir olay var. Haberiniz olsun ve bu olayla ilgili aksiyon da alınıyor. Bunun bilgisini paylaşmak istedim.
Evet.
Ve daha da önemli bir konunun altını çizmek istedim. Özellikle çeviri ekibinde çalışan insanların bu konularda daha titiz olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu durum hepimizi etkileyebilecek bir olay. Biliyorum çeviri işi önemli bir iş. Türk oyunculuğu için gerçekten çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
Doğru.
Hakikaten Cyberpunk'ın çevirisi çok zengin,
Hep saygı duyduğumuz ve övündüğümüz bir şey bu arada. Burada yanlış anlaşılmak istemem.
çok dolu. Böyle bir hata almış olması benim de canımı sıkmış olsa da genele baktığımız zaman iyi çıkarılmış bir iş var ortada.
Evet.
Bu hatanın da giderileceğini söylediler. Cevabımızı aldık. Ama böyle bir hata abi hakikaten can yakıcı bir noktaya gelebilir. Sevgili çeviri yapan abilerim, ablalarım, kardeşlerim, rica ediyorum. Bir oyuncu olarak böyle saçma hatalara yer vermeyelim. Zaten Türk oyun sektörü kırılgan bir sektör. Ayakta durması için hep beraber çaba sarf etmeye çalışıyoruz. Bu kırılgan yapıya da bir darbe siz vurmayın abi. Durduk yere
Burada ben buradan linç yedim.
Buna sanki kırılgan o darbeyi ben vuruyormuşum gibi lanse edenler oldu. Ne alakası var abi, herkes işini doğru yapsa vatan millet Sakarya o diye gezeriz yani. Bu sorumlusu ben değilim ki bu işin.
Ana akım medyanın eline oyunlardan nefret
Bunu ben bugün görmesem yarın bir başkası görecekti yani. Gene tepkisini gösterecekti.
edecek kozlar vermeyin. Kesinlikle kimseyi yaptığı iyi düşünülmemiş bir hatadan dolayı linç etmek gibi bir gaye falan yok.
Benim de yoktu işte.
Kesinlikle yok. Bunu oyuncular arasında bir muhabbet olarak düşünün abi. Ya biz kendi ayağımıza sıkacak böyle hareketler yaparsak dışarıdaki insanların oyun kültürüne dair saldırısı çok daha yoğunlaşır. Bu tarz hatalar olası dışarıdan gelecek işleri de zedeleyebilir. Bu çeviriyi yapan firma Türkiye'deki en tecrübeli oyun çeviri firmasının başında geliyor. Yarın yurt dışından bir yapımcı gelse ben oyunu Türkçe'ye çevireceğim dese, bu firmayla konuşsa ve bu firmanın böyle bir olay yaşadığını görse onlar için de zararlı durum, bizim için de zararlı durum. Biz de belki
İşte burada da dikkat etmesi gereken o firma oluyor. Anlatabildim mi?
potansiyel Türkçe oyunları oynayamayacak olacağız. Bu tarz durumlarda kendi aramızdaki iletişimi iyi tutup olabildiğince sağlıklı bir diyalog kurup sonuca ulaşmak en önemli unsur. Bu unsur da şu anda halledilmiş gibi. Sonuçta yabancılar bilmem ne falan filan değil abi. Biz bizeyiz burada aslında. Çeviriyi yapan da bizden, oynayan da bizden. Kendi aramızda bir diyalog var ve bunu halledebiliriz rahat bir şekilde. Ama bu konularda bu kadar tecrübeli ekiplerin böyle hataları en başta yapmaması gerekiyor. Umarım bu hata onlar için ileriki projelerde güzel bir ders olarak geri döner. Son olarak şuna da değineyim. Bu garip bir
Bu arada tekrar söylüyorum. Firmanın bana dönüşü şöyle oluyor. Ne oldu lan? Dün Facebook gruplarında seni linçliyorlardı. Ya tamam linçlesinler oğlum. Umurumda da değil ya, linçlesinler bana ne. Ee, ben arkasındayım abi savunmamın. Enes'le, Enis'le de aynı şeyi düşünüyorum zaten. Derdim de aynı tamamen. Başka hiçbir şey değil. Ee, firmanın bana söylediği şey de şuydu zaten özetle. Biz ciddi bir denetleme ekibine sahibiz. Bunun farkındayız. Farkındaydık. Gördük. E, ve onaylamadık. Fakat dosyalama hatasında, yani isimler orijinal kalacak nasıl olsa, çeviri yapılmayacak özel isimlerde deyip şu metni düzeltmemişler. Ya da onaydan geçmeyen birçok metni düzeltmemişler özel isimle ilgili. Nasıl olsa o dosya oraya atılmayacak diye. Fakat bir hatadan dolayı o dosya oraya atılmış bulunmuş. Bu da bize kadar gelmiş. Hikaye bu. Ya beni bu aralar B G'den çok linçliyorlar. B G beni severdi ya. B G kim bilmiyorum ama arada bir gidip böyle makara geçiyordum ben onlarla. B G'de benim bir hater kitlem oluştu. Bir de seven kitle var. Kendi aralarında bana sallıyorlar amına koyayım. Ya kimse kim oğlum? Küfür etmeyin şimdi. Kimse kim tanımıyorum. Orada bir birkaç tane isim var, hep aynı isimler. İşi gücü yok. Bütün gün oturup benimle ilgili bir şey paylaşıyor.
mevzu. Yakın zamanda şöyle bir görsel çıktı
Ha bir de bu bana dün bunu yolladılar da yani bu biraz şeye girer yani hani. Ne bileyim bak burada Türkiye haritası var. Etrafı da e, kum fırtınası var diye böyle bir kırmızı bulut altına alınmış.
Türkiye'ye gelen radyoaktif kum fırtınasını haberlere taşıyan bir sahne burası. Arkadaki televizyonda gösteriliyor. Haber spikeri diyor ki işte kum fırtınası Türkiye'yi tekrar sarmaya başladı. Burada çıkan tartışma şu, bu harita üzerinden C D Projekt'in Türkiye haritasını olduğundan farklı gösterildiği falan iddia edildi. Yani
Oyunun belki bunda <laughs> haberi bile yok ya.
haritamızı kesmişler, kırmışlar, değiştirmişler falan diye bir muhabbet dönmeye başladı. Ancak burada bir yanlış anlaşılma olmuş, biraz gaza gelme olmuş gibi. Görsele dikkatli bakarsanız harita bölünmüyor abiler.
Üzerinde bulut var.
Haritadaki şu kırmızılık haberde bahsedilen kum fırtınasını simgeliyor. Yani doğu tarafında bir
Ya bu olaya nasıl baktığınla ilgili oğlum. Bunun sonu yok, anladın mı? Biri çıkacak şimdi izleyenler değil. Ha siktir git işte bölmüşler Türkiye'yi. Orayı yoktan saymışlar. Bilmem ne doğu bölgesini silmiş. Bir diyecek ki abartmayın amına koyayım, adam oraya görsel yapmış. Bunu bu kadar değil de Ankara'ya kadar getirseydi sorun olmayacaktı. Ya bunlar tartışılacak, üzerine böyle mesai harcanacak konular değil. Çünkü bir karşılığı yok yani. Tartışırsın, bakış açını sunarsın, sonuca da bağlanmaz yani.
kesinti yok. Orada kum fırtınasının kabarıklığı, şişkinliği var. Hani Polonyalı oyun firması C D Projekt'in biz Türklere alttan alta bir göndermesi mevcut değil. Bazen hızlı gaza gelebiliyoruz, o yüzden bu konuyu da gündeme getireyim istedim. Yani o kum fırtınası işte. Oyun ne alemde? Tartışmalardan, kavgalardan oyunun kendisinden bahsetmeye sıra geldi.
Bakalım bir de oy, oyun nasıl yorumlamış.
yirmi saati devirdik oyunda ve inanılmaz iyi gidiyor her şey. Yani konsol tarafındaki tartışmalar bir tarafı, oyunun P C versiyonu çok iyi gözüküyor.
Oo.
Bir de o kadar çok şey var ki oyunda, bokunu çıkarmışlar bu sefer. Böyle bir şeyler yapayım diyorum açık dünyada. Ubisoft oyunlarında şey vardır ya, böyle gidersin birilerini kesersin falan filan. Cyberpunk'ta gırla onunla dolmuş her yer. Aksiyona girebileceğim bir ton şey var.
O çok güzel.
İlk on beş saatte böyle şeyi görmemiştim. İstediğim o yan hikayeleri görememiştim. Fakat on beş
Heh. Ben de oyunu üç saat dört saat oynayıp yorumladım ya ilk. Ee, benim dün derdim bu arada şeydi. Ben dün evden eve gelince off stream Cyberpunk'a girecektim. Ee, dört beş saat oynayıp yayınını yapmadan YouTube'a atacaktım. Sonra bu olaylar çıktı anasını satayım.
saatin ardından yan görevlerde de bir tatlanma geldi. Çok acayip yan görevler çıkmaya başladı. Değişik olayların içerisine girmeye başladım. C D Projekt'in Witcher'da yaptığı kaliteli yan görev dizaynı Cyberpunk'ta da karşıma çıkmaya başladı. Oyundan aldığım keyif kat be kat arttı. Bakalım bitirdiğimde neler hissedeceğim. Detayları ilerleyen günlerde gelecek. Biraz daha zaman gerek. Affınızı istiyorum. Ama oyunla ilgili bir sıkıntım da var. Yani birkaç sıkıntım var ama bu sıkıntı en büyük sıkıntı. Teknik tarafın dışında kalan bir sıkıntı bu arada. Bu içerikle alakalı bir durum. Şu anda oyunda gördüğüm en büyük eksiklik işin rol yapma tarafı ile ilgili. Abi hikayelere yön veremiyorsunuz. Evet, hikayeler hakkında daha fazla bilgi sahibi oluyorsunuz, detayları öğrenebiliyorsunuz, diyaloglar falan güzel ama hikayeye yön vermek yok.
Evet.
Seçimleriniz bir şeylere etki etmiyor. Çünkü bir seçim yok ortada. O cümleyi bu şekilde değil de şu şekilde söyledin, olay aynı yere bağlandığından öte bir şey görmedim daha. R P G tarafında da iddialı bir oyun için daha fazlasını görmek istiyorum. Ama görecek miyim onu bilmiyorum. Farklı aksiyon hareketleriyle oyunu oynayabiliyorsunuz. Onda problem yok. Sen gizli oyna, sen ekleyerek oyna, sen aksiyonla oyna falan, bunlar var. Benim bahsettiğim şey hikayede yaptıklarınızı
Abi güzel yorumlayacaklar. Bu adamların işi bu. Yani Tuna'nın, Enis'in, Mete'nin, yani bu adamlar oyunları gerçekten hangi açıdan nasıl yorumlayacaklarını çok iyi biliyorlar. Çünkü bunlar tam anlamıyla gamerlar.
Yani ben de girip Enis'in yorumlarına işte bakıyorum ve dikkatlice dinliyorum yani. Adamın alanı bu. Benden böyle bir yorum bekleyemezsiniz bir oyun için. Yani ben oyun sektörünün on senedir o eskiden tam bir gamer kafasındaydım ama bir bıraktım bir bıraktım yani.
Bir etkisini göremiyor olmam.
İyi ki varlar o yüzden.
Bu durum bir yerde kırılır mı kırılmaz mı bilmiyorum ama şu anda bu konuda istediğimi bulamadım açıkçası ve en büyük canımı sıkan konu bu oldu. Ama onun dışında keyif alarak oynuyorum. Biraz daha oynayayım, video gelecek.
<laughs> Enis abi Cyber, Cyberpunk çek. Azıcık daha oynayayım.